Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte facecam çekiyorum ama şimdi kapayacağım. Evet, kapamak zorunda değilim aslında ama şimdi arkadaşlar bugün sizlerle iki şey göstereceğim. Birincisi arkadaşlar, şu an sesim gitmiyor olabilir ama az önce ses gelmiş olabilir. İki şey göstereceğim. Birincisi buydu. Direkt gösterdim ama köyden köye gidiş yolu yaptım bir de. Şöyle. Şöyle ışınlanma yeri yaptım bir tane. Böyle. Evet. Gördüğünüz 4 katlı bir evdim. Şimdi komut bloğu nasıl alınır? Ve iki kod falan daha gösteririm belki. Arkadaşlar öncelikle Game'da değilsinizdir. Ama bir şey almak istiyorsunuzdur. Onun için arkadaşlar bakın. G, I, E gibi ya adınız ya da Q, P, Q, R, Q, S gibi burada solda, sol üstte yazıyor. Ben QP kullanıyorum ya da adımı kullanıyorum. Direkt adımı gireyim. Burada sol üstte gördüğünüz gibi böyle şeyler var direkt. Siz buraya istediğiniz şeyin İngilizcesini yazmanız gerekiyor. Ben mesela diamond alttan tire bu arada bazı şeyleri alttan tire koymanız gerekiyor. Sword. Sword. Kaç tane istiyorsunuz? 100 tane mi? Alın 100 tane. 100 tane nasıl verdi ya? Alamadıklarınızı direkt atıyor zaten. Korktum. Ses neydi? Ben direkt buraya çekeyim. Bu da bir komut olsun. C L K R yazdığınızda ileri dediğinizde bütün eşyalarınız siliniyor. Güzel bir komut bu da. Şimdi geldik. Komut bunları nasıl alınır? Nasıl kullanılır? Bir tane düğme alayım. Şuradan düğme. Şuradan. Evet. Bekliyorum kötü gözükmesin.
Şimdi arkadaşlar, geldik buraya. Şimdi öncelikle komut bloğu nasıl alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle gibi adınız ya da küpe, az önce söylediğim gibi command alttan tire block block yani command block. Burada Minecraft isterseniz Minecraft'ta var gibi şeyler. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Command block yazdık ve yani buradan bir yazarsanız bir tane gelir ama boş bırakmamız lazım. Bir yazarsanız bir, iki yazarsanız iki, üç yazarsanız üç gibi. Ama hiç yazmazsanız direkt bir tane veriyor. Gördüğünüz gibi böyle. Biz buna geçelim. Şimdi iki komut göstereceğim. Birincisi ekrana yazı yazma. İkinci komutumuz ise bize bir eşya verme komutu. TP komutunu da gösterelim. Şuradan gösterebilirim. Öncelikle arkadaşlar, bu bize give QP Iron Ingot. Evet, gördüğünüz bir tane Iron Ingot verdi. Mesela ben Iron Ingot istemiyorum. Diamond. Dur, yanlış. Diamond. Yanlış yazarsam yazmamışımdır inşallah. Okeyleyelim. Evet. Vermedi çünkü büyük ihtimalle yanlış yaptık. O zaman mesela şöyle yapalım. Böyle değil de ne yapsak? Diamond block. Diamond block versin bize. Gördüğünüz gibi. Zengin olduk. Süper. Bir tane var tabi. Mesela siz 100 tane istiyorsanız buraya 100 yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 100 tane verdi bize. Bir tane fazla verdi. Çünkü onu da az önce şey yaptık. Bir tane aldığımız için öyle oldu. Komutu da buradan görebilirsiniz. Başı give ile başlıyor. Sonra QP ya da at. Diamond block ya da istediğiniz nesne. İngilizcesi olmalı, yoksa olmaz. Bu da ekranı yazı yazma komutu. Şöyle göstereyim. Emir yazıyor mesela. Bunu yapmak için şöyle en baştan göstereyim. Title QP Q diyorum ama yuvarlak A P ya da isim. Yine title Buraya da arkadaşlar senin üstüne basılı tutuyorsunuz. Üçüncü. Bu. Sonra E, W olmuyor ama bazı harfler oluyor. Onlara ya da sayılara bastığınızda değişik şeyler oluyor. Mesela K böyle, B mavi, C kırmızı gibi renkler. B yapalım, mavi severim. Chiang bu ama. Emir BTR 22 yazdı mesela. Bastığımda Emir BTR 22 iyi görüyorum. Title QP, title BTR ya da başka bir isim. Peki böyle yaparsam, aa, çok iyiymiş. Buz. O zaman bunun adını Emir Jong Uğur. Evet. Gördüğünüz gibi. Güzel. Notlar. Arkadaşlar başka komutu istiyorsanız yazabilirsiniz. Görüşürüz.